Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta yeni bir survival serisine başlıyoruz. Yaratıcı mı? Nasıl? Arkadaşlar pardon da benim yaratıcı da olmamam gerekiyor. <laughs> Tamam oldu. Arkadaşlar şimdi bu yeni serimizde köy var orada. Yeni serimizde arkadaşlar nasıl diyeyim bilmem ama işte şey yapacağız. Ne desem işte şey yapacağız. Şey yapacağız arkadaşlar. Şey yapacağız. Şey yapacağız arkadaşlar. Ya dışarıdan kuzenlerimin sesi geliyor. İşte oyunu bitireceğiz. Ama bu sefer diğer seriler gibi olmayacak. Gerçekten oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Ben şu an ne yaptığımı sorgulamayın lütfen. Sorgulamayın. Bugün o kadar çok Adalı izledim ki aklıma şey geldi. Ben neden oyunu bitirmiyorum? Zaten hardcore gelecek. Hardcore'da da bir şeyler yaparız arkadaşlar sizinle. Bir de arkadaşlar şey yapacağım. Bütün herkesin yaptığı gibi mantarı oraya yapacağım. Aa, bu neymiş? Profil. Arkadaşlar şimdi biz hızlıca bir köye tüyelim değil mi? <laughs> Ben yüzerek gitmeyi tercih ediyorum. Şimdi ama yüzemiyoruz. Koş. Dun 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 dun. Neyse arkadaşlar, keşke uçabilsek. <laughs> Olmaz tabii. Uzun zamandır Minecraft'ta hayatta kalmaz olmamıştım da. Çok ses çıkarıyorlar ya arkadaşlar dışarıdan. Ya. Neyse arkadaşlar biz hızlıca geçelim. Burada bir kütüphane, yani kütüphane şeyi var. Hızlıca yağmalayacağım. Düşsün, ne yapayım ben, düşsün. Yatak var mı yatak? Yok. Bir şey beklenmez. Şimdi yatak yerim. Severim. Yatak severim. Yerine geri koymayacağım yatağı, merak etme. Evet, şimdi kırmızı yatak var bir tane daha, sarı yatak. Hiç kırmızı ya da beyaz yatak yok mu? Bir de karşıma çat diye sarı yatak geldi, kırmızı yatak, beyaz. Beyaz da çok iyi aslında. Beyaz da çok iyi. Hay sarına. Hadi hay sarına. Aslında altın yatak olsa daha güzel olmaz mı? Bakın koyunca altın gibi gözüküyor çünkü. Şöyle koyunca. Altın end gibi gözüküyor. <laughs> İnekçikler merak etmeyin, ben sizi öldüreceğim. Ne zaman öldüreceğim bizi? O iki tane demirci var. Orada bir tane daha demirci var.
Klasik zaten elmas kılıç, ya elmas kılıç diyorum. Demir, büyülü demir kılıç falan filan diyecek zaten. Severim ben. Alırım yani. Güzel olur. Seviyoruz. İyidir. Al. Yemek, yemek, yap. Yemek, bu. Yemek, yemek. I me every day to me. Evet. Ne? Şimdi senin şey. Ay, kazık ya. Arkadaşlar bu tam kazık he. Kaza denk geldik. Ama ben biraz kömür kazacağım. Zaten bütün hepsi böyle ama neyse. Bakalım bizim şeyden, diğer demirciden ne çıkacak? Diğer demirciden. Demirci evine götür beni. Hadi evine götür beni. Evet. Ha, bura. Hızlıca gidiyorum evine. Ha, sen ne veriyorsun? Sen de mi? Bu da kazık. Bu da kazık. Bu da. Bu da kazık. Oo, yedek. Bunları yedeklere alayım hatta. Bunu da yedeklere alalım. Altın severim, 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 severim. Çok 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 severim aslında ben bunları, biliyor musunuz? Çok severim, çok severim. Bir anda yani 150 tane başarım kilidi açtık. Tamam, ben şimdi şuradan izninle abim alayım şunu. Şunu da alalım. Teşekkürler. Aa, bunun mesleği gitti. Koydum geri, al. Geri koydum. Geri koydum. Hehe, şimdi tekrardan oldu. Şimdi tekrardan arkadaşlar bunu every day to say so me. Biz birazcık odun toplayalım ama yani sen ne veriyorsun, bir şey diyorum, merak etme. Zümrüt veriyor mu? Alayım. Arkadaşlar şunu azıcık yana kaydıracağım da. Kazık. Onu da alayım. Aslında ben bir tane şeyin evine yerleşmeyeceğim. Direkt kendime ev yapacağım şimdi. Bize bir tane balta yapayım ben de. Balta dayanır şimdi. Ben daha bakın arkadaşlar, daha hiç odun üretmemişim. Şunları ürettim, görüyor musunuz? Me, hold me every day to sex on me.
Arkadaşlar şimdi ben kendime bir tane taş baltacığımı yapalım. Taş baltacığımızı. Taş baltacığım seni burada kullanacağım. Yine. Aynen. Oh, hear me every day to say, so me to say. Hear me every day, I know so me Azıcık bize odun lazım. Odun, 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 odunu severim. Mesele ben, mesele ben. Bunu çok <laughs> arkadaşlar şarkılarım mükemmeldir. Merak etmeyin yani. Şu kapıyı değil de şey akasya ağacı kapısı falan var ya, onlardan almak istiyorum. Benim birazcık büyük bir evim olacak. Yani ev için videonun yarısını harcayabiliriz. Biraz büyük bir ev yapmak istiyorum kendime. Çok şu şekilde. Bence güzel olacak. Direkt alamıyorum Bedrock'ta olduğu için. 64 5'te artımız kaldı. Şimdi biz aslında hepsini oduna çevirmemiz gerekiyordu. Yani. Şimdi ben kendime bir tane şey alayım. Biraz daha odun alacağım. Hatta bunu birazcık hızlandıralım. Arkadaşlar şey bakın gerçekten hiçbir şekilde game mode'a geçme yok bu oyunda. Yani şu an hiç, yani şu anda dediğim hiçbir zaman game mode'a geçme olmayacak. Var olmayacak game mode'a geçme arkadaşlar. Hiç game mode'a geçmedim şu an. 13 tane mi ne toplamışım yani 13 tane. Çok güzel olacak yani evimiz. Çok çok kaliteli bir evimiz olacak yani. Abi sen çok kötü kalırsın biliyor musun? Aha. İçine hiçbir şey düşürmedi bir de. Çok ayıp. Arkadaşlar buranın demir golemi nerede? Demir golem. Golem. Demir golem nerede ya? Demir golem iflas etmiş bence. Artık istemiyor yaşamak. İflas etmiş arkadaşlar. Arkadaşlar demir golem. Demir golem, demir golem. Demir golem, demir golem. Gel bakalım demir golemciğim. Demir golem. Demir golem. Arkadaşlar ben yanlışlıkla kaydı durdurarak bırakmışım. Biz şimdi uyuduk, geldik. Şimdi buraya evimiz için büyük bir yer kasacağız. Yani şey yapacağız. Evimiz için büyük bir yer inşa ediyoruz. O zaman yani bunu hızlandıralım mı? Ya da hızlandırmayalım. Sonra şey yazacak. Sonra şey yazacaklar bize. Diyecekler ki sen hile kullanıyorsun. İşte game mode'a geçiyorsun falan filan diyecekler de. Öyle bir şey yok arkadaşlar yani. Dürüstüm ben. Game mode'a geçsem söylerim. Bir keresinde geçmiştim mesela. Söylemiştim. Bunu herkes biliyor.
Ya tabii önceden kanalıma bakanlar biliyorlar. Şu topraklardan kendime bir tane tarla yapacağım. Cam. Cam. Şuraya ben dizeyim bunları da. Sonra tarla marla yaparım. Sonra tarla marla yaparız. Çok güzel olur. Oğlum niye çekilmiyorsun? Şuraya dizelim. Evimiz biraz büyük olacak yani. Aynen. Yani bu kadar odun az bile, 16 tane meşe kütüğü diyor. Odun işte. Şöyle. Aynen. Birazcık daha aşağıdan toplarsak. Birazcık da şöyle şöyle toplayalım. Aa, kömür. İşe yarar. Demir var mıdır acaba ya? Benim şimdi fırınım var. Demir de alıyorum. Ay, kömür de alıyorum. Demirim de var aslında yani, yok artık da. Full demir setim zaten. Oğlum oyuna başlar başlamaz daha şey üretmeden yani demir set olduk. Daha kömür çıkmasın ya. Daha kömür çıkmasın istemiyorum. Tamam, yeter zaten bu kadar kömürcü. Kömürcük yeter bu kadar. And me every day to dance on me. I tell me change, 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 change. Tamam. Ve son bir tane daha. No, oldu. Oldu, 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 oldu. Şuradan bir tane toprak alacağım ya da almayayım, daha iyi. Şöyle kalsın. <laughs> Şimdi ben birazcık şimdi buraya evimi yapmaya başlıyorum. Temelini atacağım. Şuralar tarla olacak. Çünkü o kadar büyük bir evim olamaz yani. Şuralar tarla olacak zaten. Tarla yapacağım buraları. Birazcık demir de toplayacağız. O zaman başlayalım evin temelini atmaya. 1, 2, 3, 4, 5. İki katlı olsun diyorum ben. Evimiz iki katlı. Çok güzel olur. Hop, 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 hop. 64. Hop, hop, hop. Hop, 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 hadi hop, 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 hop. Aslında ben bunların birazcığını şeye çevireyim. Nedir onun? Birazını yani şeye çevireceğim.
Tamam. Diğerleri kalsın. Yerleri. Arkadaşlar ben şunları şu şekilde bunlarla dizeceğim. Çünkü geçen videoda söylediğim gibi onlar daha dayanıklılar. Creeper patlarsa falan evim yani çarçur olmaz arkadaşlar. Yine düzeltiriz ama bu bir gün sürecek gibi yani. Bir gün dediğim şey oyunda bir gün. Bir gün sürer. Şu motorcular bir hız yapmasa zaten şey olurlar yani ölürler. Arkadaşlar bu arada bugün hız yapan bir şeyde haberlerde duydum. Hız yapan bir motorcu iki tane çocuğu gelip ezmiş. Yani abi bir de sosyal medyada şey paylaşımları varmış. Kız yapıyorum çünkü işte şey, bir de kız yani kadın yani kadından da beklenmez ya. Oğlum şimdi erkekler daha kötüler ama yani evet, düşündüm de. <sighs> Ya neyse biz konumuza gelelim. Şimdi 1, 2, 3, 2. 2 tane aldık. Me every day to me. İlk kısmını yaptık zaten. Biraz daha uzun uzun uzun. Arkadaşlar bence biz bu bölümde aslında bitiremeyeceğiz. Arkadaşlar evim güzel evimi. Bu kapıyı kırdım. İkinci kapıyı alacağız. İki. Güzel evim. <laughs> Daha bu ön kısmını yaptık ama oldu. Burada şuraya bir çıkacağım ben. Ha, yetmiyor da. Buradan ben şey yapayım hemen. Ulaşıyor mu? Bekle. Yanımız... Hay Osmanlılar. Arkadaşlar şimdi şey yapılıyor mu? Bundan hani vardı var ya bu aynen. Arkadaşlar şimdi sadece bu yeri yapabildik. Şu şekilde oldu ama ikinci bölümde görüşürüz. Bay bay.